Hocam namaz miraç gecesi farz olmuştur. Ve Miraç'ta Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu emretmiştir. Mescid-i Aksa yönüne doğru kılmamızı emretmiştir. Ve burada aşağı yukarı hicretten 16 ay sonraya kadar namazlarımızı hep Mescid-i Aksa'ya doğru kılmışız. Recep ayının ortasında bir pazartesi günü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Beni Seleme denilen mescitte namaz kılıyorken, bir öğle namazı eda ediyorken ilk iki rekatını Mescid-i Aksa'ya doğru namazını eda etmiş. Son iki rekatında ise kılmadan evvel ise bu ayet-i kerime Bakara suresinin 144. ayet-i kerimesi inmiş. Ve yönümüzün Kabe'ye doğru çevrilmemiz istenilmiş. Tabi burada ilk iki rekatı Mescid-i Aksa ile başlanan namaz son iki rekatıyla birlikte Kabe-i Muazzam'a yönelerek namaz bitirilmişti. Yüce Rabbimiz ayet-i kerimede aynen şöyle buyuruyor. Bakara suresi 144. ayet-i kerimede: Biz senin yüzünün semaya doğru çevrilip durduğunu muhakkak görüyoruz buyuruyor. Artık seni hoşnut olacağın bir kıbleye çevireceğiz, tevcih edeceğiz. Haydi yüzünü Mescid-i Haram tarafına döndür. Ve her nerede bulunursanız bulunun, yüzlerinizi onun tarafına tevcih ediniz ayet-i kerimesi indi. Bu ayet-i kerimenin inmesiyle hocam belki de Kur'an-ı Kerim'de ilk neshedilen bölüm kıble ayetidir. Şöyle ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hicretten sonra özellikle Medine'ye göçmesiyle Yahudiler çoğunluktaydı. Medine halkının çoğu Yahudiydi. Bundan Mescid-i Aksa'ya doğru yönlenip oraya doğru kılmalarından memnunlardı.
Evet.
Hatta bununla gurur duyuyorlardı. Biz söylemezden evvel Müslümanlar kendi kıblesini bilmiyorlardı diyorlardı. Tabi Allahu Teala Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kudüs'e doğru yönelmesini emrettiğinde buna Yahudiler çok sevinmişti. Resul Efendimiz hicretten 16 ay boyunca Kudüs'e doğru namaz kılıyordu. Ama şöyle bir durum da vardı. İbrahim'in kıblesi, Aleyhisselam'ın kıblesine yönelmek Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın her daim içinde vardı. Her daim ona yönelmek istiyordu.
Allahu Teala'ya da bu meyanda çok dua ediyordu ve göğe bakıyordu. Sanki tabiri caizse Cebrail Aleyhisselam'dan bir hani vahiy gelmesini gözlüyormuş gibi göğe doğru bakıyordu. Ayet-i kerimenin mealinde de o yüzden şu şekilde başlar ayetin başlangıcı. Doğrusu biz senin semaya doğru baktığını görüyoruz. Şimdi seni hoşnut edeceğimiz Kabe'ye, kıbleye yönlendireceğiz diye ayet-i kerime indiğinde burada Yahudiler pek de memnun olmadılar. Hoşnut da olmadılar. Hatta şüphe yayarak onları üzerinde bulundukları kıbleden çeviren nedir diye fikirler ortaya attılar. Şüphe ortaya attılar. Allahu Teala bizzatihi kendisi buna cevap verdi. Ve Allah Azimuşşan ayeti kerimede Bakara suresinin 115. ayeti kerimesinde Ey Resul de ki doğuda batıda Allahu Teala'ya aittir. Nereye yönelirseniz Allah'ın veci orasıdır. Bizzatihi cevap vermesiyle aslında olayı çözmüştür.
Evet.
Müslümanlar açısından.